Ümidi, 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 ümidi. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. İlk bölümümüze PES 2019'da PES ekibe hepiniz hoş geldiniz.
Yepyeni.
Hoş geldiniz ekip.
Hoş bulduk.
Sesedor. Gelin gençler.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi efsane serimiz PES 18 bittiği için neredeyse 3 haftadır falan gelmiyordu ama artık PES 2019'da PES ekip geri döndü. Hem de online geri döndü. Online oynayacağız. Golleri çok izleyemeyeceğiz. Hep atlayacaklar arkadaşlar ama online bir başlayalım. İlerleyen bölümlerde belki yine offline online karışık çekeriz. Beyler nasıl buldunuz PES 19'u?
Evet.
Bence çok güzel.
Efsane, süper, bomba, of var ya.
Tek abi sevmediğim tek şey sağ çim ya.
Arkadaşlar bu arada dün Ümidi vs Emcan geldi. <laughs> Girin izleyin de bir neşeniz yerine gelsin. Hasan abi.
Efendim canım.
Oyun hani Beckham hediye ediyor ya.
Evet.
Emrecan kardeşimiz de öyle bir şey yok.
Yok mu? Aa, ben dur hemen Lenny'e söyleyeyim.
Lan 50 lira daha fazladan verdim ya oyuna.
<laughs>
50 lira.
Neyse belki gençliği çıkar ya.
Ve arkadaşlar şimdi hemen
Açmaya devam et.
Suarez geldi benden.
Oo.
karma takımımıza bakıyoruz.
Benden Griezmann geldi gençler.
Vay be.
Ronaldo geliyor.
Arkadaşlar Ronaldo'yu görüyorsunuz.
Nedved geliyor.
Ronaldo'yu daha bizde yok ama Hasan abimiz sayesinde görebildik.
Yalnız bu arada Şaplak City'nin forması var bende bu arada.
Bende de.
<laughs> Güzel oldu.
Şimdi Nedved'i biraz çekelim.
Aynen gençler. Ronaldo ya.
Isco'yu da çekelim.
Kashiwa Reysol hangi takım abi? Niye böyle bir takım seçmiş bunlar? Onlar da demek ki
Ziyech'i biraz geri alalım. Robertson ve Ricardo da tamam.
Hasan abi adam da şey yama yapmış değil mi?
Bamba, Ronaldo, Neymar, Isco, Nedved gençler bu şekilde oynayacağız.
Anlamadım Emcan.
Oyuncular kim çıkarttı belli değil gençler.
Karşıdaki rakip de yama yapmış değil mi?
Pusuda olun.
Yama.
Yo.
Morallerimize bakalım. Herkesin morali yerinde.
Niye bu takımı seçsin ki?
Tamam, bu şekilde iyiyiz. Ve gençler takımımız sahaya indi.
Yoruyorsan.
Şükrü Saracoğlu stadında İstanbul'dayız. Türkiye'deyiz. Beyler hazır mıyız?
Hı.
Beyler ilk bölümden kazanalım beyler.
3 gol benden. Aa, bu arada ben turuncuyum.
Oha.
Kırmızıyım.
Haydi bakalım, kazamız mübarek olsun. Arkadaşlar benim taktiklerim hedefleri ortalama ve derin defans çizgisi.
O ne ya?
Onlar da yaptım, gel. Hadi be.
Geçmedi.
Ne Ümit abi o taktikler ne?
Oğlum ben sarıymışım. Ne turuncusu ya? Sarıymışım ben.
Ümit abi taktikler ne ya? Nasıl yaptın?
Hadi lan. Pas gol.
Kaleci. Evet, yedik golü.
Easy peasy bro. Arkadaşlar şu defansı ne kadar ayarlarsak ayarlayalım yok abi, ileri gidiyorlar.
Paslı oynarsak sıkıntı olmayacak. Sıkıntı yok. Paslı gel. Ver ve kaç. İçeri girme işte. Girme girme.
Ümit abi satma.
Abi orada göremedim, aldım. Öne verme, offside ön
Offside. Offside.
Offside yok.
taraf.
Offside yok. Hadi be. Çok inceydi sanki ya.
Ön taraf offside.
Ah, bir adım daha olaydı.
Neyse arkadaşlar atacağız, merak etmeyin, bizde bu maç. Beyler defansa biraz dikkat.
Atarız ya, atarız.
Çıkartıyorum. Hadi. Vur lan bir.
O ne lan? Tamam tamam, sıkıntı yok.
Oh.
Ümit abi ben Ankara Gücü'ne yama yapabilir miyim?
Hayır, o lisanslı çünkü.
Ha.
Beyler dikkat. Ön direk. Tamam bende o.
Güzel. İndir.
Ya oğlum Neymar bir al şu topu ya.
Aldım onu. Ay değdim ama almadı.
Ben.
Dikkat. Hayır. O ne ya?
Vay arkadaş.
Aynen ya.
Ayağımızda top kalmıyor. Bu ne ya?
Olsun olsun.
Online mi abi bu?
Moral bozmak yok abi. Sıkıntı yok.
Aynen aynen beyler, konsantre olun.
Devam. Boşa adam kaçırın.
Aynen.
Ondan sonra paslı ver kaçlı. Ver bir daha mesela.
Hadi.
Girme içeri işte.
Hadi be, hadi be.
Abi
Korner
Tamam korner korner.
ver kaç ver kaç.
mi hocam? İyi bari korner.
Ben kullansam da bizim kornerler bir daha başlasa ya.
Beyler ön direğe doğru geliyor. Koşun ön direğe. Hadi Ronaldo. Ya bu yıl hiç girmiyor ya.
Ay.
Senin yüzünden abi.
Yani
Dakikalar 11. 2-0 gerideyiz ama can sıkmıyoruz.
çevireceğiz çevireceğiz. Hadi bakalım. Alderweireld bastır lan.
Aynen.
Ben basıyorum, siz kalın.
Pas yollarını kapat.
Abi aldım.
Oğlum bunlar tamam, sıkıntı yok. Gördüm.
Çok iyi, ben de gördüm.
Paslaş.
Lan.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Emrecan.
Abi en yakın o varmış, ne yapayım?
Yok da bir de Manolas'ı öne çekmişsin ya, stoperimiz ya.
Gördüm. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Arkadaşlar Emrecan Manolas'ı öne getirmiş.
Ronaldo'ya verebilirsin tekrar. Geçmedi. Alırım onu.
Ortal abi.
Verdim. Veremedim ki. Tamam, sık bizde top.
Alırım onu.
Manolas stoper mi? Stoper mi?
Stoper ya, stoperi ta öne götürmüşsün.
Nereden bileyim onun stoper olduğunu?
Oo.
Basın basın basın. Alırız.
Bir de onlar iki kişi biraz da onu şey yapıyorlar. Hadi siz kalın.
Biraz orta alanda aldım onu.
Bizde o.
Tamam.
Haydi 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 haydi. Ronaldo kaç. Bir daha gel. Ver git, ver git.
İçeri geçin. Niye kimse yok? Gördüm geriyi.
Ronaldo mu?
Yapıştır köşeye plaseyi.
Vur Isco.
İşte bu kadar.
Çok iyi be. İşte bu.
İşte bu kadar.
Bir izletin lan. Arkadaşlar işte golü
Ya.
Hadi çalıma.
izletmiyorlar. Belki de Emrecan izletmiyor. Ondan da şüpheleniyorum.
Ya he abi attığım golü izletmiyorum.
<laughs> Emrecan sürekli basıyor ya.
Hayır attığım golü niye izletmeyeyim abi attığım golü?
Aynen. Bilmiyorum, senden şüpheleniyorum, olabilir.
Ya Ümit abi illa kumandamın şeyin videosunu mu çekeyim?
Bende o. Bende o. Bende o.
Çok iyi aldım.
Tamam. Devam.
Akın. Çok iyi.
Ver şimdi Isco'yu gör.
Ronaldo gördüm.
Ronaldo'yu kaçır. Tamam veriyorum.
Abicim ver Isco'yu kaç. Kaç Ronaldo.
Abi biraz bekleyecektin.
O ne abi?
Çok önümde durdular.
Ya şey iki kişinin arasına pas attı ya.
Aynen.
Saçma sapan.
Hakem bizden gibi ha.
Aynen, kafanız karışmasın.
Bekleyin siz. Bak bak bak, Alderweireld geri çekil ha.
Pas yolları kapatın. Pas yolları kapatın.
Sakin.
Ya.
Hocam artık bir ağlama ya.
Emrecan.
Kaymadık bile. Ben üstteki adama gidiyorum. Siz alt tarafa bakın. Tamam.
Tamam, alttaki benim.
Gençler 2-1. Heyecan dolu bir maç. Çok konuşamıyoruz. Konsantre olmamız lazım. Çıkar o.
Oha çıktı çıktı.
Oha siz kalın. Hadi Isco.
Ben orta içerideyim.
Çok iyi.
Tamam güzel.
Lan.
Daha ne oluyor? Heh. Ben buradayım. Aa uzun atacak. Hadi Pereira adamsın.
Al.
Arkadaşlar daha defansa çok da siyah top çıkaramadık. Marcelo falan olsun. O biraz bizi zorluyor.
Hadi be. Ya şu pasa başarısız deyip puan kesiyor benden ya. Geri sinirim bozuluyor ya.
Boş ver abi, kazanalım yeter.
Bir daha ben ne yapayım? Yapıştır ah be.
Alırım.
Çok iyi kaçmıştım.
Oha nasıl öyle popo vuruyor ya?
Öyle faul yaptırıyorlar işte.
Güzel.
Çok iyi hadi.
Güzel tamam.
İndir Ronaldo. Ya artık Ronaldo bir topu da indir ya artık hadi ya.
Pas verdim dikkat.
Allah. Heh. Bizim o.
Alırım.
Çok iyi kaçırın.
Aldım onu. Akın. Ronaldo offside yok.
Kaçır.
Ak Ronaldo.
Çok iyi. Hadi Ronaldo.
At onu at.
Ya nasıl?
Atarsın. Lan oğlum biraz sağ sol yap ya.
Bu Ronaldo'dan olmaz ya.
Vallahi Ümit abi.
Hasan abinin Ronaldo'dan olmaz gençler.
Boru gibi git. Ya he. <laughs> Kedi ulaşamadı ete. Mındar be.
Gençler Ronaldo bana çıkması lazım. Hasan abininki oynayamıyor.
<laughs>
<laughs> Hadi.
Çok iyi ya. Lan İtele'yi gol olmasın aferin.
Tamam.
Hakem değsene topa.
Tamam.
Aldık. Hadi Neymar.
Mbamba.
Aldım.
Mbamba'ya ver kaç. Lan oğlum pas verin.
Ya abi çok bencil oynuyorsunuz.
Abi bastım da çok yürüdüm orada ya. Biz de.
Aldım.
Tamam güzel.
Aldım.
Ver.
Veriyorum.
Ver bir daha.
Çok iyi Nedved.
Ha. Güzel. Mbamba içeri geç Ronaldo gördüm.
Abi bekleme.
Abi Nedved'i gör.
Tamam sakin sakin oğlum. Gördüm Nedved'i. Ulan sakin.
Tamam ben de gördüm. Hadi. Lan hem Neymar hem Ronaldo'nun arasına atıyorsun Nedved ya. Hasan abinin Nedved ya olmuyor gençler. Hadi.
Lan oğlum bak şut atarım.
Hadi.
<laughs> Olacak olacak geliyor geliyor.
Vay arkadaş. Bu Nedved yaşlı ya.
Yemezsek.
<laughs>
Adam Nedved'e laf söylüyor ya. Efsaneye laf söylüyor.
Hadi beyler.
Arkadaşlar Nedved Fan Club'dan tepki.
Aldım.
Hocam ayağıma vurdular.
Verdim.
Pas yollarını kapatın. Ben adam tutuyorum.
Tamam ben geri koşuyorum. Hadi beyler alın.
Pas verici adama gidiyorum ben sürekli.
Emrecan indirme Emrecan. Şu hadi biz de.
Güzel.
Verdim. Hemen bir daha. Çok iyi. Gördüm orada. Uf pasa gel. Hadi Ronaldo atmadan gelme.
Sakin.
Yukarıdayım.
Pas ver. Sıkıntı olursa pas ver.
Ronaldo atarsın artık.
Oğlum lan.
Vur lan. Helal olsun be.
İşte bu.
Bir şey diyeceğim, nasıldım?
Oy.
Nasıldım?
Güzel güzel süper süper.
Nasıldım?
Arkadaşlar amatör Emrecan'dan ultra profesyonel işler.
Ya. <laughs> Ya. Ya ver Ümit abi he.
Hani la bunların kolları iç içe geçmiyordu.
Ay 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 ay. Of arkadaşlar inanılmaz paslaşmalar, inanılmaz hareketler ve 2-2.
Hadi bak ki duyma.
Devam. Devam. Bu oyuna devam gençler.
Aynen beyler hadi.
Kopmayın, disiplinden kopmayın, alırız.
Bak bencil oynamadım orada atamazdım, bak pas attım.
İlk bölümden inanılmaz geri dönüş.
Ümit abi beni öv bak, hep pas oynayayım, öv birazcık öv.
Verdim.
Ümit abi iyiydim değil mi?
Hadi be.
Mükemmeldin.
Gençler savunmayı ihmal etmeyin lütfen.
Aynen abi.
Boşluk bırakmayın orta alanda. Romalio, Ramalio. Uzun bir top.
Bizde o.
Hayır. Beleş gol yok. Beleş gol yok. Lan niye bizden kimse yok orada?
Hadi beyler.
Pas verecek. Oy. O kadar da.
Buffon var, hayırdır?
Buffon. Yat çocuğum Buffon.
Bize bir acilen Sergio Busquets'in çıkma.
Aman dikkat. Hayır, Buffon'a top gelince ben bir korkuyorum. <laughs> Niyeyse.
Hadi.
Oha ben mi yaptım?
Ya Emrecan ya.
Ya hocam artık hakem bak çok ağlıyorsun ya.
Lan abi Ronaldo'ydum ben.
Bırak bu işleri.
Ronaldo'ydum ne? Ronaldo'ydum ben.
Hadi lan alırsak var ya önde çok kalabalığız. Siz bassın ben içerideyim.
Pas verecek.
Bak ya Allah'ım.
Al onu. Güzel.
Uf.
Güzel. Ben de Nedved verdi.
Adam roketi gönderdim direkt.
Bamba. Alırım onu. Bamba da. Lan topun nereye düştüğünü göremedim.
Oh! Helal lan Neymar yine de iyi vücut koydu. Orada var ya ben Ronaldo'yu oynamamıştım. En arka direğe oynamıştım. Geçse F.
Ama abi o Ronaldo nasıl faul yaptı ben anlamadım ya.
Biz de aman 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 siz kalın. Oy gol.
<gasps> Basit basit, çok basit.
Aa.
Aferin Buffon.
Oo Buffon.
Buffon.
Come on man.
Bu gerçekten 10 yani, off değil abi, 10.
Arkadaşlar Buffon'dan inanılmaz hareketler.
Gençler ön direk.
Ağlamak istiyorum. Ben ön direkteyim. Ah! Helal Buffon.
Güzel. Pas ver, bir şey yap.
Haydi Ronaldo. Abi önüne indir.
İndirdim.
Tamam. Ulan.
Al onu Neymar. Al.
Aldım.
Aferin. Şimdi ver.
Akın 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 akın. Şimdi gördüm. Hadi Ronaldo artık.
Ya niye hep gerideki oyuncuları veriyor bana ya? Bir de salak salak puan kesiyor benden, çıldıracağım ya.
Boş ver abi boş ver.
<laughs> Savunma oyuncularını veriyor bana.
Yenelim yeter.
Ah! Sinirlendim.
Sen iste ben o puan kısmını keserim.
Ver. İsko bu tarafa gel. Hadi be.
Hadi. Alırım onu.
Gençler alacağız bu maçı. Güzel.
Oo be işte böyle alırlar.
Şimdi ver.
Verdim.
Gördüğüm o site
Offside.
Offside offside.
ince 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 ya.
Offside.
Bir saniye.
Lan tam dönüyordum ya.
Vallahi var ya çok pis yakalandık.
Lan.
Olsun.
Hasan abi.
Kaçmayın.
Ümit. Tamam her neyse. Alacağız bu maçı.
Aynen hiç sıkıntı yok.
Adam gibi oynayın.
Bastırın.
Puanlar muanlar önemli değil çocuğum. Adam gibi oynayın. Alırız bunu.
Aynen yenelim yeter.
Alırım onu. Manolas'ım ben.
Gönder Robertson.
Ver pası.
Hadi Ronaldo.
Gördüm.
Çok iyi. Ben de gördüm.
Nedved'i gör hemen. Tamam.
Griezmann geldik.
Vay arkadaş.
Hadi be. Geri koşun geri koşun.
Vay arkadaş.
Allah.
Savunma boş. Ay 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 ay. Ben adama doğru gidiyorum.
Siz kalın içeride ben basacağım.
Adama doğru gidiyorum.
Sen de kırmızı.
Aldım.
İşte bu.
Helal.
Hatasını kapatan Emcan severiz.
<laughs>
Ama <laughs> adam dediğimiz anda.
Hatasını kapatıp tekrar yapan Emrecan'ı sevmeyiz.
Yok artık LeBron James.
Yok artık o girseydi başlık direkt 75 metre gol.
Oo keşke girseydi lan.
Ama kimin attığı belli değil.
Coutinho.
Hadi oğlum artık bir indirin ya. Ben de kaç.
İndirdim. Ver Coutinho tekrar.
Oha!
Hayır. Nasıl tuttu ya onu?
Welcome to PES nasıl dokunuyor o topa öyle ya?
Öyle bir kontrol ki dünyada keşfedilmedi öyle bir kontrol. Ziye! Ziye!
Kaçır.
Kaç! Griezmann'ı gördüm. Ben Griezmann'ı görmüştüm neyse.
Bir daha.
Çok iyi bir daha gördüm.
Hayır. Ne oldu?
Lan ne ara offside ya.
Hayır ya. Of.
İyi geliyorduk aslında.
Ben vallahi takımı öne sürüyorum arkadaşlar. No risk no fun.
Fan ne abi?
Takıma öne saldırın dedim.
Fan mutlu olmak demek değil mi ya?
Hadi.
Kaç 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 kaç.
Buradayım.
Ah.
Ya lan offside.
Offside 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 o.
Vermedim zaten de.
Orada uzun bassaydınız var ya direkt bendeydi. Kaçmıştım, aldım.
Abi süre var.
Oha.
Dikkatli oynayalım lütfen.
İçeride kalın.
Ama şu olmazdı işte. Lan içeri niye bomboş?
Geldim geldim.
İteledim onu. İtele.
Tamam.
Tamam ben de o. Ben de o. Ronaldo indir onu. Adamsın. Tekrar Ronaldo'ya hemen hızlı.
Verdim.
Hızlı. Ak şimdi gördüm. Aa, hemen kestiler ya.
Aynen. Alırız.
Tamam aldım aldım. Verdim Ronaldo'ya.
Kaçır. Offside'dayım. Yok yukarıda değil.
Offside'dasın ya.
Hadi ya yukarıdaki boştu ya.
Ay Ziyech'e. Ziyech'e vermedin mi sen?
Ay Griezmann'ı algıladı offside.
Ağzını kırayım.
Offside Griezmann'ı algıladı.
Arkadaşlar bu My Club ortaklaşa da paslaşmak da çok zor. Hep offside oluyor.
Abi beklemeyin.
Orada.
Ne oluyor lan?
Aa, gol.
Oha.
Ya kim sattı orada?
Hadi lan. Lan önlerine düştü ya.
Oha. Vay arkadaş.
Abi orada kim sattı? Biri sattı orada.
Arkadaşlar ayak koyduk orada bakın.
Mavi sattı, mavi sattı.
Hadi hadi devam hadi. Nedved.
Buradayım.
Sakin gelin. Sakin.
Allah'ım Allah'ım.
Abi orta açmaya çalışıyorum orta.
Abi kafayı gömüp adamların üstüne gidiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz ya?
Aynen. Hadi beyler hadi beyler hadi beyler.
Ben adam tutuyorum.
Süreye oynuyor ya.
Alırım onu. Alırım onu. İşte bu. Lan oğlum nereye indiriyorsun?
Ya.
Bir topu da artık önüne düşürme pes.
Hakikaten be.
Hadi son dakika gol abi.
Gerçek hayatta öyle mi kafa vuruyorlar?
Aynen.
Hadi Griezmann indir oğlum.
Ya.
Ah.
Aha. Ümit abi faul yapmış.
Aha. Nasıl yapmış faul ya?
İşte.
Griezmann'la. Ben de işte Ronaldo ile öyle olmuştu ya.
Hadi artık Pereira indir. La bir top da şunların önüne
Ya.
Alırım. Lan ne faul yaptım
inmesin ya. Hocam.
Ya yeter ya.
ben?
Oynamayak oynamayak.
Vay arkadaş ya.
Ölek mi sakat mı kalak çaplak mı yamulak mı ya? Ne saçma bir oyunsun ya.
8 tane faul yapmışız. Çabuk hızlı.
Biz de hadi.
Verdim.
Ben de verdim.
Güzel. İçeri kaç. Alderweireld kim o?
Alderweireld stoper be, nereden geldi o?
Aa! Top benim önümde sandım hiç gelmemiş.
Coutinho offside'daydı abi o.
Verdim.
Ya.
Hadi ya.
Allah'ım Allah'ım.
Tamam tamam basın basın orada basın. İndir.
Ya.
Nasıl ağır nasıl dandik bir oyunsun sen ya.
Aa, hep rakibe gidiyor. Güzel. Ziyech. Ziyech'i gör. Güzel. Lan o ne? Tamam verdim.
Kaçtık. Ben de verdim.
Akın abi. Akın. Tam ortaya.
Orta.
Ortaya. Ulan çok erken yaptınız ortayı.
Çüş.
Abi orta açtım, ne yapayım?
Ya bu Pereira nasıl bir armut.
Biraz daha bekleyelim. Neyse sıkıntı yok.
Evet gençler, bitiyor maç, bitiyor maç, bitiyor maç.
5 gol olsun.
Vay be. Heyecanlı güzel bir maçtı. Ama gençler defansımız çok kötüydü ya.
Aynen ama zaten şey daha oyuncular çıkartacağız ya, savunma güçlendiririz.
Aynen, daha top açılımları gelecek.
Daha ilk maçlar bunlar, sıkıntı yok.
Defansif orta sahamız yok. O da çok belli oldu oyunda. Ve offside'e çok yakalandık. Bir de onlar iki kişiydi. Üç kişi olsalar alırdık. Biraz daha rahat oynayabildiler iki kişi oldukları için.
Aynen.
Gençler güzel bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz. Hasan abiyle Emrecan'a da çekiyoruz. Orada da pusuda olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Görüşürüz man.